Lan Gobel. Gel hele gel.
Gel, geç otur. Sen de otur Adem.
Eyvallah abi.
Bir şey istedim. Sağ olasın, ikiletmedin. Bizden aylık alacaksın. Cesaretine, fedakarlığına bedel biçemem. Ama seni mutsuz etmeyecek bir aylığın olur.
Eyvallah.
Ben bana değil, işe sadakat gösterilsin isterim. Hepimiz işin gücün hakkını verirsek birbirimize sadakat göstermiş oluruz.
Bana uyar.
Güzel.